Bu da bizim oğlu için bayramlık isteyen bir bayan kardeşimiz. Kendisi tedavi görüyor. Eşi de vefat etti. O sen şimdi bak bundan bundan şey yap, bayramlığını yettiği, yettiği yerde kadar al da ayakkabısını tekrar sen çocuğu bana gönder de. Ayakkabıya yetmeyebilir bu. Bir de ayakkabı bakacağız ona. Tamam mı? He, bak kardeş. Aha bunu da bunu da benim yeğenim İsmail gönderdi. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Bayramlık bak o parayla birleştireceksin. Elindekiyle. Yengenin verdiğinle birleştir. Kendine güzel bir bayramlık al. Tamam kardeş. Hadi bakalım.
Abin elini de öpe.
Yo yo gel. Sen de bunu al abla. Yine bir müddet bir, he, bir müddet idare et. Yine paslaşırız ablam benim, tamam mı? Sen yanımızdan ayrılma. Ha Hasan emmi. Hasan emmi. Mehmet abi sana babasının, onun da babasının adı Hasan ya. Mehmet abi sana para gönderdi. Allah razı olsun kardeşimden. Uzaklardan seni böyle görüyor oradan var ya. Ya diyor onun da adı Hasan, babamın da adı Hasan. Hasan, Cinik Hasan vardı, kuş beslerdi çocukluğumda. Arka bizim caminin orada otururdu. Mehmet abi de güzel bir insan. Al kardeş al. Al. Hasan emmime de dua et, bize de dua et, hepimize de dua et inşallah. Bak ablam. Bu çocukların ayakkabısını da al. Tamam mı? Onları da bir hallet.
Tamam.
Tane tane ne çıkarsa halledeceğiz.
Tamam. Sağ olun, Allah razı olsun.
Arkadaşlar bu annesiz babasız çocuklara acilen bayramlık lazım, harçlık lazım. Acil. Bu altı yüz lirayı al ama bu küçük kızın bayramlığını al. Göstermiyorum, göstermiyorum seni, korkma göstermiyorum. Bu kardeş seni çekiyorum seni.
Ben çekiyorum.
Gel annenin yanından in. Gel bak burada. Bu parayı gel al.
Geliyorum.
Ha, bunu al annene götür. Hepsini al. Bayramlığımı al bundan de. Bayramlığımı al de. Götür annene koş.
Al.
Babası yoksa Allah'ın izniyle biz varız ya.
Gel buraya.
Bayramlığını al. Tamam. Onun bayramlığını al sen. Tamam. Dur elimi öptüreceğim dur. Bunların babaları yok arkadaşlar. Bunlar da böyle iki çocukla bir anneyle iki Başka da bir de yok. Sen onları al, tamam mı?
Tamam abi.
Hallederiz.
Tamam.
Eğer yetmezse hallederiz.
Allah razı olsun.
Bayram harçlığı da vereceğim onlara.
Allah razı olsun. Allah kabul etsin inşallah.
Ha, amin. Amin.
Görünüyor ama dediğimiz gibi bu genel, genel itibariyle neredeyse hafta içi her gün oluşan Şimdi yine haritaya şöyle bir baktığımda genel olarak yüzde yetmiş iki İstanbul'da trafik olduğunu görüyoruz.
Sen de bunu al abla. Yine bir müddet bir, bir müddet idare et. Yine paslaşırız ablam benim, tamam mı?
Ama şimdi saatler on yedi sıfır altıyı gösteriyor.
Sen yanımızdan ayrılma.
Tam bu saat diliminde neredeyse hafta içi her gün oluşan Şimdi yine haritaya baktığımda
Sen de bunu al abla. Yine bir müddet bir, he, bir müddet idare et.
yetmiş iki İstanbul'da trafik olduğunu
Yine paslaşırız ablam benim, tamam mı? Sen yanımızdan ayrılma.
gösteriyor. Tam bu saat
He he, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Haydi. Gariplerin, gurebanın, böyle durumu kötü olanın önüne seriyoruz arkadaşlar.
Geç. Dayı dedim ki git erkenden git kira
Dağıt, dağıt, hadi gelsin. Bu beş yüz, bu beş yüz, bu altı yüz. Bu bir arkadaşın verdiği zekat parası da bölüştüreceğim şimdi burada.
Allah kabul etsin.
Sana da. Bunun da kiminin işte kocası yok, kiminin kocası hasta, kiminin. Bu senin, bu senin, bu da onun. Al bunları sen hemen dağıt karşıya, beriye, oraya. Evet. Şimdi bunlar bu çocuklarımıza, bu bir Fatih kardeşimizin fitresi, bu da bir kardeşimizin ayrıyeten başka, bu da bin lira. Bunların ee, babaları görme engelli değil mi? Görme engelli. Yatıyor mu? Yatıyor. Evet. Yani Allah yardımcısı olsun. Bu çocuklarımız da geldiler, bizden rica ettiler. Bayramlıklarını alıyoruz. Bu bayramlıklarına yeter ablam, bak bu para. Bundan alırsın, alabildiğini alırsın zaten. Tamam, hadi Allah kabul etsin. Annem gel kurban olduğum gel. Bundan sana da vereyim abla, al bunu. Al bana verilenlerden Hasan emmi. Dua et bol bol. İşte böyle rızkın da çıkıyor.
Allah kabul etsin.
Herkesin rızkı da ufak ufak çıkıyor inşallah ya. Ne diyorsan amin kardeş.
on beş gündür hastaneye mi gidip geliyorum dedin? Ha. Şimdi arkadaşlar bakın, Hasan emmimize harçlık çıkınca ben veriyorum. Zaten biliyorsunuz yani bunu yanıma aldım. Himayeme aldım. Harçlık çıktık, çıktıkça da veriyorum. Ee, şimdi her gün bu adam rahatsız. Bir şekilde hastaneye gidiyor geliyor. Ben benim verdiğim üç yüz lira beş yüz lira. Zaten biliyorsunuz bir Adana'ya git gel. Yani dolmuş kaç lira bilmiyorum da. altmış mı? altmış gidiş altmış geliş yüz yirmi.
Gidiş geliş yüz yirmi. Bir de orada şehir içine gidip geliyorum. İnancım oldum Kur'an'a kusur. Aç yürüyorum, aç geliyorum.
Ee, işte eh, Hasan emmime harçlık lazım. Ne diyeyim ki, her zaman diyorum. Yok, sadece bu ikisinin yüzünü. Bunların bu ya yok yok görünmeyecek.
Mehmet boşuna gülme, yüzünü göstermeyecek.
Bu çocuklarımıza bayramlık lazım. Bayramlık almak isteyen arkadaşlar bize ulaşsınlar arkadaşlar. Bunlar da bekliyorlar işte bizi. Şunu gel de ablama ver. Abla bu birinin zekatı, bir arkadaşımızın zekatı. Sen onu al. Sen de bunu al. Bunlara yeter mi bayramlığa?
Bilmem.
Yeter, da ufak zaten.
He he yeter.
Buna da alırsın.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
He.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ah, amin hadi. Tövbe edin yeter. Sen bunları alıyorsun. Sana verilenin haricinde bu dediğimiz elbiseci var ya şurada ileride.
Gör, görden değil.
He.
He.
Oraya götür bunları. Oraya bir arkadaş geliyor. Bunların bayramlıklarını alacak.
Tamam abim, Allah razı olsun.
Yani üstünü tamamlayacağız.
Tamam abim, Allah razı olsun. Yeter kardeşim olsun.
Şimdi diyorum, tamam. Şu parayı al.
Allah razı olsun.
Bundan şimdi bir miktarı bu çıktı da.
He.
Ee, bunun tamamını da şimdi bunu biri gönderdi. Bunun tamamını da başka biri sağlayacak.
He.
Öbür çocuğu da dahil. Bunların bunların bayramlıkları alınacak yani, senin anlayacağın.
Tamam.
Tamam mı?
Sağ olun, Allah razı
Sen de yine bu Özbilen bayandan altı yüz elli lira var burada.
Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.
Bundan şimdilik bir şeyler yap.
Tamam.
Gene çocuklara da bayramlıklara bakarız. Bunların da bunun da eşi yok.
Tamam.
Çocukların babası yok. İki çocuğu var.
Allah kabul etsin.
Yani o bilir kendini. Del del sen bilmem. Bu üç çocuğa bu parayla yettiği kadar, bu iki bin üç yüz elli lirayla yettiği kadar bunlara bayramlıklarını al.
Allah kabul etsin. Tamam.
Tamam mı?
Allah kabul etsin.
Bunların babası yok. Babasız bu çocuklar. Böyle bir şeyin içindeler. Ne desek boş. Ne diyorsak o işte arkadaşlar. Yani babalar yok diyorsak yok arkadaşlar.